Beklenen film Bergen vizyona girdi. Ünlüler akınına uğrayan gala gecesinin renkli anlarıyla devam ediyoruz.
Perişan ettin beni, yaktın bu genç yaşımda.
Merakla beklenen Bergen vizyonda.
Anne kulüpte bir dakika içinde meşhur oldum.
Farah Zeynep Abdullah'ın olay makyajı ve kırışık kıyafetiyle geldiği, ünlülerin akın ettiği
Bergenimize hoş geldiniz dostlar.
Kadının varoluş hikayesini göreceğiz biz bu filmde.
Bergen filminin görkemli galasında neler yaşandı?
Perişan ettin beni, yaktın bu genç yaşımda.
Kadının adı Belgin Sarılmeşer. Bergen olarak tanıdığımız o kadın caz müzikle başladığı kariyerine arabeskle devam eden ve arabeskin kraliçesi olan eşsiz bir sesti. Sesi ve müziği kadar hayatıyla da fenomendi Bergen. Yaşadığı acılarla acıların kadını oldu, hunharca katledildi.
Böyle üzücü havadan kurtulalım diyoruz. Fidayda da yavrum falan yani. Onları bile okusa herkes oturuyor böyle dinliyor. Üzülüyor yani herkes. Ben farkındayım.
Film olmayı hak eden bir hayat yaşadı Bergen ve beklenen oldu. Merakla beklenen Bergen filminin galasındayız. Filmin başrol oyuncuları klasik otomobillerle geliyor galanın yapıldığı yere. İşte Farah Zeynep Abdullah, Bergen'in sahnesine giderken kullandığı aracın bir benzeriyle geliyor gala alanına. Farah Zeynep Abdullah'ın imajı dikkat çekmeyecek gibi değil. Saçı, makyajı ve kıyafetiyle Bergen'den çok uzak. Birazdan detaylı inceleyeceğimiz kıyafetindeki sorunları girişte birileri fark ediyor. İşte filmin diğer yıldızları. Bergen'in annesini canlandıran Tilbe Saran, Erdal Beşikçioğlu ve Nergis Öztürk geliyor klasik otomobillerle.
Bergen ekibine geçmeden önce alanın diğer konuklarına bakalım. Nilperi Şahinkaya, Panter Emel olmuş.
Çok şıksınız, değişik bir kombin.
Çok teşekkür ederim.
Leopar bu sefer belinizde.
Çok mersi. Evet, Panter Emel. Her türlü leoparımı giriyor, giyiyorum. Çok sağ olun.
Filmi çok merak ederek gelmiş galaya.
İki yıldır pandemiden dolayı hiç gala bir şey olmuyordu. O yüzden çok bir ekstra bir coşku var içimde. Bir de üstüne Bergen'i çok merak ediyorum.
Göğüs ve göbek dekoltesiyle dikkat çeken Derya Uluğ, sevgilisi Asil Gök'le galada. Bergen onun için ayrı bir heyecan. Çünkü çıkacak Bergen albümünde de yer almış sesiyle.
Heyecanlıyım ben. Ee, nasıl bir film izleyeceğimi çok merak ediyorum. İyi olduğunu düşünüyorum. Ee, biz de e, filmin dışında albümde hep iç içeydik birkaç aydır Bergen'le. Zaten daha öncesinden biz hikayesini izledik. Ee, ne kadar acılı bir hayatı olduğunu biliyoruz maalesef. Ee, şahit olduğumuz, e, izlediğimiz belgesellerin şimdi gerçek filme dönüşmüş halini izlemek için ben sabırsızlanıyorum.
Asil Gök'ün vokal koçluğunda Bergen şarkıları söylemiş Derya Uluğ.
Vokal koçum Asil olduğu için e, zorlu bir stüdyo çalışmasıydı.
Evet.
E, çünkü hakkını vermek, dokusunu bozmamak bizim için bu projeye özel çok kıymetliydi. E, o yüzden inşallah da insanlar severler. Biz çok inanıyoruz.
Naz Elmas ve Fatma Turgut galanın ünlü yüzlerinden.
Çok heyecanlıyım. Çünkü gerçekten e, bu dramı çeken çok kadın var ve birçok sessiz kalan, konuşamayan kadınların e, çok konuşacağı bir hikaye olacak. Çok konuşacağı bir film olacak. Çok etkili bir film, film olacağına inanıyorum.
Ee, izleyeceğim şeyi çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Özellikle müzikleri de merak ediyorum.
Bergen hayranı Yeşim Ceren Bozoğlu çok heyecanlı.
Vallahi Bergen benim e, yani bu galada da çeviremeyeceğim lafı hastası olduğum bir <laughs> sanatçı ve e, muazzam bir hayat hikayesi. Bir de böyle hayatla, aşkla, sanatıyla sınavı veren ve direnen Zümrüt Anka kadınlardan bir tanesi. Benim için o yüzden çok kıymetli. Fragmanına bayıldım filmin.
Aslı Bekiroğlu geliyor. Şu sıralar yaşadıklarını sormak gerek. Kubilay Aka ile samimi görüntüsünün aşk olmadığını açıklayarak giriyor söze.
Yok canım, onu yalanladık hayatım. Onu kaçırmışsın. Ya videoda kol, onu da, onu da açıkladım. Videoda kol kola geziyoruz. Zaten Doğu Demirkol çekiyor bizi.
Bu görüntüden hemen sonra eski sevgilisi Çağrı Telkıvıran'la Biran Damla Yılmaz'ın aşk yaşadığının ortaya çıkmasına yorumu ne olur?
E Allah mum mesut etsin diyelim.
Bir mekanda pişti oluşları soruluyor. Mekanı terk eden kimdi o gecede?
Onlar terk etti mekanı, ben etmedim. Ben mekanda kalmaya devam ettim.
Bergen filminin saç ve makyaj ekibinin başında yer alan Suzan kardeşin heyecanı bir başka.
Bergen'imize hoş geldiniz dostlar. Hoş ee, biz çünkü hep filmi çekerken şunu diyorduk başlarken de bütün senaryo ekibiyle, bütün kadın gücüyle biz diyorduk ki Araf'taki Bergen artık huzur bulacak.
Özellikle Farah Zeynep Abdullah'ın Bergen makyajı muhteşemdi.
Ben dahil olduğum için çok mutluyum. Ee, işte bütün makyaj ve saç sistemini kurdum ben.
Filmde küçük de bir rolü var.
Filmde de bir rolünüz de var galiba.
Evet, kapı açıyorum. <laughs> Ben kapı açan kadınım. Ee, organize işlerde de kapı açmıştım. <laughs> Burada da kapı açıyorum. Aa, ama burada önemli değil. Bu Bergen filminin bir zerresinde varsan kendini çok iyi hissediyorsun.
Ve Bergen'in salona girişi. Farah Zeynep Abdullah tüm bakışları üzerinde topluyor gala girişinde. Nasıl toplamasın ki? Bergen imajından çok uzak bir imajda gelmiş galaya. Saçındaki ayrıntı, makyajındaki yıldızlar ve daha neler neler. Hangisini saysak ki? Ve kıyafeti. Modern tarzda bir tulum giymiş Farah Zeynep Abdullah ama kıyafetin ütüsüz oluşu herkesin dikkatini çekiyor. Film ekibi kameralar karşısında. İlk sözü Farah Zeynep Abdullah alıyor.
Dört gözle bekliyorum. Şu yüzden biz bu filmi canla başla yaptık. Herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Ee, ve şimdi de aslında bizim bildiğimiz, bizim filmimiz olmaktan çıkacak ve aslında hepimizin filmi olacak.
Filmin adı Bergen ama bu filmde gerçek bir kadını Belgin Sarılmeşer'i izleyecek seyirci.
Bergen'in hayatı diye bizim tanıdığımız e, acıların kadını, arabeskin kraliçesi. Fakat e, sadece o kalıplar olmadığını göstermek istedik biz. E, bu film her şekil, e, farklı farklı şekillerde çekilebilirdi. Son bir yılı anlatılabilirdi ya da başka bir zaman dilimi olabilirdi. Ama biz bir e, genç bir kadının e, hayat yolculuğunu anlatmayı tercih ettik.
Hiç kimse böyle bir sesi görmezden gelemez.
Okulun var senin, okul. Şunun heves ettiği şeylere bak ya. Heves mi? Aşk bu. Aşk. Belgin aslında biziz. Ee, Belgin hayalleri olan, e, Bergen'in kendi hayatıyla ilgili bilmediklerimizi aslında çok fazla söylemek istemiyorum. Gidin görün, izleyin. Ee, biz bir hayaller olan bir kızın hayatını anlattık.
Ve o Bergen olmuş sonra. Kısacık ömrüne çok şey sığdırmış. Ee, umarız beğenirsiniz.
Usta oyuncu Erdal Beşikçioğlu filmin kötü adamı.
Kadının varoluş hikayesini göreceğiz biz bu filmde. Ee, o yüzden benim için çok değerliydi.
Erdal Beşikçioğlu filmin müzikleriyle de ses getireceği görüşünde.
Farah'la beraber Bergen gibi bir karakterin tekrar hayata dönmesi, tekrar onu anımsatmak, yaptığı eserleri e, tekrar izleyiciyle ve dinleyiciyle buluşturmak çok önemliydi benim için.
Perişan ettin beni, yaktın bu genç yaşımda. Mahşerde olsa bile iki elim yakanda.
Çünkü Bergen dediğimiz insan kendi içerisinde büyük akademisyen aslında. Yani arabeskle klasik müziği birbirine harmanlayan ki Farah da bunu başlangıçtan e, son anına kadar e, müziko, müzikoloji mi deniyor e, T V ona yani onun e, tarihsel durumunu o kadar güzel anlattı ki ve o kadar güzel yansıladı ki yani e, ileride bakıp geçmişte keyif alacağım işlerden bir tanesi oldu açıkçası.
Bergen filminde Erdal Beşikçioğlu'nun oynadığı Bergen'in katili olan karakterin adı yok. Yani filmde o adamın ismi geçmiyor. Birilerinin dikkate alıp yıllar sonra röportaj yaptığı kadın katili filmde isimsiz adam olarak lanse edilmiş.
Evet, benim açıkçası filmle ilgili en sevdiğim taraflarından biri de bu. Ee, adamın adı yok. Çünkü gerçekten o adam aramızda. O adam bir canavar. Her katil e, belli değil katil olduğu önceden. Gayet tatlı bir şekilde hayatına girip e, manipüle edip tatlı davranarak herkesi kolay şekilde kandırabilecek e, hepimizin tanıdığı adamlardan biri.
Erdal Beşikçioğlu bakın nasıl yorumlamış rolünü.
Rolü yorumlarken tek bir ana fikrim vardı. Biz ne sevmesini ne de aşık olmasını adam gibi yapıyoruz yani. Aslında aşık olmak da bir eğitime tabi tutulması gerekiyor. Sevginin de bir eğitimi olması gerekiyor. Yani salt kendinde ne hissettiğin değil de aslında karşı taraftakinin ne duyumsadığı daha önemli olmalı. Bu konuda biz aşkı da sevgiyi de biraz bencilce yaşıyoruz. Sanırım bu film de bunu sorgulamak için çok güzel bir e, olay olacak.
Filmde Bergen'in annesini canlandıran usta oyuncu Tilbe Saran da söz.
Böyle kadınların hikayeleri daha fazla yer almalı. Ee, ama e, hiçbirimizin korunmaya ihtiyacı yok. Sadece görünmeye ihtiyacımız var. Ee, Bergen inşallah buna vesile olur diye düşünüyorum. Güçlü kadınların sinemada ve televizyonda daha fazla temsili e, olur diye düşünüyorum. Ve bu vesileyle iki bin on iki yılında e, imza atıp e, geçen e, aylarda çıktığımız İstanbul Sözleşmesi'nin de gerekliliğini bir kez daha hatırlatıyorum.
Farah Zeynep Abdullah filmin sadece başrol oyuncusu değil, aynı zamanda ortak yapımcısı. Muhabirler bu soruyu soruyor.
Ortak yapımcı. Anlaşmamı göndereyim istiyorsun. <laughs> Ya ben zaten bir sinemacı olmak için yani senelerdir aslında bu hedefim var. Ee, ve dolayısıyla aslında bu film de benim için e, o anlamda da çok özel oldu. Çünkü gerçekten e, öncesinde ve sonrasında da hep beraberdik. E, her şeyinde oradaydım. Mixinde oradaydım, montajında oradaydım. E, dolayısıyla benim için de okul gibi de oldu diyebilirim. O yüzden çok ayrı bir yeri de var benim için.
Film gösterimi sonrası Bergen ekibi seyirciler tarafından ayakta alkışlanırken Farah Zeynep Abdullah tebrikleri kabul ediyor. Gala sonrası düzenlenen after party'de de eğlence var. Farah Zeynep Abdullah böyle erik dalı oynuyor partide.
Naziktir, elin kızı naziktir, amanı üzmeye gelmez, haydi gelmez. Diller kaynasın diller, ne dersenler desinler, o dilleri yesinler.
Bergen